Selamlar. Elektrikli bisiklet yaş sınırı konusundaki tartışmalara bu video ile son vermeye çalışacağız. Önceki videomuzda kanuna göre elektrikli bisikletin tanımından bahsetmiştik. Özetle şu 3 şart var. Birincisi, motor gücü 250 Watt'ı geçmeyecek. İkincisi, hızı 25 km/saate ulaşınca motor gücü devreden çıkacak. Ve üçüncüsü, pedal çevirmeye ara verildikten hemen sonra motor gücü tamamen kesilecek. Bunların üstüne çıkıyorsa veya şartları sağlamıyorsa, örneğin pedalla değil de el gazıyla kullanmak üzere modifiye ettiyseniz, bisiklet kategorisinden çıkıp moped kategorisine giriyor. Moped olunca da ehliyet şartı geliyor. M sınıfı ehliyetiniz olması gerekli. Tabi herhangi bir ehliyetiniz varsa M sınıfını da kapsıyor. Bu noktada yaş olayına gelelim. M sınıfı ehliyet alma yaş sınırı 16. Dolayısıyla 16 yaşın altında ehliyet alamayacağınız için moped kullanamazsınız. Moped konusu netleşti. Bunu bir kenara bırakalım. Zira biz elektrikli bisikletçiyiz. Elektrikli bisikletler ve elektrikli scooterlar için ehliyet gerekmediğini söylemiştik. Ama 2020 Aralık'ta çıkan yasayla trafik kanununa şöyle bir ibare eklendi. Sürücü belgesi almaları zorunlu olmamakla beraber bisiklet kullananların 11, elektrikli bisiklet ve elektrikli scooter kullananların 15 yaşını bitirmiş olmaları zorunludur. Evet, yaş sınırı 15 olarak belirlenmiş durumda. 15 yaşından önce elektrikli bisiklet kullanırsanız 144 lira cezası var. Kanun maddelerinin linklerini açıklamaya bıraktım. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.